Son dönemde ikinci el araç fiyatları sıfır araçlardan daha yüksek. Galericiler ikinci eli daha pahalıya satabilmek için ya sıfır e, atarak ilan koyuyorlar aktarmıştık ya da yakınlarının üzerine alım satım yapıyorlar. İşte bu oyunların son bulması için yarın uygulama yürürlüğe giriyor. Peki bu uygulama ikinci el piyasasına nasıl yansıyacak, gelin bakalım şimdi.
Bir modeli düşük iki bin yirmi üç olan aracı iki bin yirmi iki bir sıfır eksik yazılarak devam edilebilir.
O kendini bilmez galericilerin izlediği yöntemleri sıraladı ama yarından itibaren ikinci el otomobil fiyatları sıfır otomobil fiyatlarını geçemeyecek. İhlal edenlere üç yüz bin lira para cezası kesilecek.
İnternet siteleri isterlerse bu iki bin yirmi üç olan problemlerini tescille çözebilirler. Tescilin çıkış tarihine göre altı ay süresi dolmadıysa ilanı kabul etmez.
Öyle ki uygulama hayata geçmeden internet ilanlarından üç sıfır silenler bile olmuştu.
Galericiler, biniciler tarzında alım yapıyorlardı. Onları satışa sunuyorlardı.
Noterlerden de satış yapılacak.
Her araç satışında son durak noterler. Bunun için de bir önlem alındı. Türkiye Noterler Birliği ile anlaşma sağlandı. Buna göre bir yıl içerisinde üçten fazla bireysel satış yapılamayacak.
Galericiler bu uygulamayla fahiş fiyatların düşeceğini söylüyor.
Şurada incin top oynuyor. Ee, bayağı e, satışlar düştü.
Bu çok güzel bir olay çünkü fatura, aracın fatura bedelinin üstünde yapılan şey bu işin maksadı dışında yapıldığını gösteriyor.